Merhaba arkadaşlar. Özellikle sekizinci sınıflarımız için benzer sorularda kendimize bir pratik geliştirmemiz lazım. Onun için bir tane soru seçtim. Bunu diğer sorulara da uygulayabiliriz. Hemen geçiyorum soruya. Demişler ki L, G, S harfleri varmış ve bunların değerleri kök dört artı kök beş, kök üç artı kök altı, kök iki artı kök yedi ve demişler ki L, G, S birer reel sayı olmak üzere bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar reel sayı demesinin sebebi kareköklü ifadelerin hepsi dışarıya çıkamadığı için, kareköklü olarak kaldıkları için bunlar reel sayılar kümesine dahildir. O zaman şöyle bir şey yapmak istiyorum. Demişler ki L, G, S bunları sıralayabilmemiz için önce benim aklıma şöyle bir şey geldi. Bunların teker teker karelerini almış olsak kök dört artı kök beşin de mi karesini almamız gerekirdi? O zaman şöyle yapalım. Kök dört artı kök beşin kök dört artı kök beşin karesini birlikte alalım. Bu karesini almayı biliyorsunuz. Birincinin karesi kök dördün karesi. Kök dördün karesi arkadaşlar artı birinci ile ikincinin çarpımı kök dört çarpı kök beş çarpı iki katı pozitif olduğu için artı ikincinin karesi. İkinci terimimiz arkadaşlar kök beş, kök beşin neyidir? Karesi midir? Bulursun. Ee, bunu daha doğrusu devam ettirelim. Aslında şuraya ne yapabiliriz? Kök dördün karesine baktığınız zaman kök dördün karesi arkadaşlar tabii ki de dört diye karşımıza gelir. Devam ediyorum. Kök beşin de karesi karşımıza beş diye gelecek. Ve devamında nasıl bir şey var? Kök dört ile kök beş çarparsanız kök yirmi yapar. iki kök yirmi. iki kök yirmi gelir arkadaşlar. Burası dursun. Ee, ve L kareyi, L'yi geçtim. G, G'nin de karesini almak istiyorum. G'nin de karesini almış olsak. G'nin karesinde bu kez kök üç artı kök üç artı kök altının mı karesini almanız gerekecek? Kök üçün karesini şöyle yazıyorum. Kök üçün karesi artı birinci terimle ikinci terimi çarpıyorum. Kök üç çarpı kök altı ve bunların kaç katı? iki katıydı bilirsiniz. iki, iki terim toplamının karesini açılımını biliyorsunuz. Ve devamında ne yapmanız lazım? Kök altının karesi. Kök altının karesini almanız lazım. Devam ettiniz. Kök üçün karesini aldınız. Arkadaşlar kök üçün karesi kökten kare kökü kurtarır. üç gelir karşımıza artı. Kök altının da karesi kare kökü kurtarır. altı gelir artı. iki kök. iki kök arkadaşlar altı kere üç on sekiz gelmesi lazım. Devam ettim. G'nin karesini geçtikten sonra bir de neyi alalım? S'nin karesini. S'nin de karesini nasıl alırsınız? S zaten kök iki ile kök altı kök yedinin toplamının karesi olarak alacaksınız. Burada ne yapmanız lazım? Önce kök ikinin karesini bir alalım. Kök ikinin karesini aldınız. Sonra birinci terimle ikinci terim yani kök iki ile kök yediyi çarpıp ve bunun da kaç katını alacaksınız? iki katını alacaksınız. Devamında kök yedinin kök yedi ikinci terimin karesini aldınız. Ve arkadaşlar karşımıza şu geliyor. Kök ikinin karesi kare kökü kurtarır. Karşımıza iki gelir. Artı devam ettiniz. Şu kök iki ile kök yediyi çarptığınız zaman, daha doğrusu kök yediyi de kurtaralım. Kök yedi de karesini aldığınız zaman kare kökü kurtarır. yedi gelir. Artı diyorum. Kök iki ile kök yedinin çarpımı kök on dörttür. Aslında iki kök on dörttür. Biraz daha düzeltirsek arkadaşlar şu mu olur?
Ve karşımıza L sayısı, L sayısını şöyle yazalım siyah ile. Siyah ile yazalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Baktığınız zaman L sayısı beş, dört daha kaç yapıyor arkadaşlar? dokuz. dokuz artı iki kök yirmi. Devam ettim. Peki G, G sayısına baktığınız, G kare sayısına baktığınız zaman G karenin de değeri arkadaşlar ne yaptı? Burası dokuz yaptı, gördünüz mü? G karenin de değeri dokuz artı iki kök on sekiz yaptı. Devam ediyorum. S karenin değeri, S'nin karesini aldığımız zaman iki, yedi daha arkadaşlar aslında dokuz artı iki kök on dört yaptı. Aslında bizim bulduklarımız şunlar. L'nin karesi, daha doğrusu L G S'yi sıralarken L G S'nin değerlerini sıralamayacağız. Biz burada L kare, G kare, S kareleri karşılaştırarak sıralamak istiyoruz. Baktığınız zaman dokuz artı iki kök yirmi. Burada da dokuz artı iki kök iki kök on sekiz. Burada da bir dokuzumuz var. dokuz artı iki kök on dört. Arkadaşlar baktığınız zaman bunlardan en büyük olan hangisi? Tabii ki de L'nin karesidir. O zaman ben buraya şurası en büyük değil midir? Şurası büyüktür. Şöyle büyük yazayım. Bunların da en küçüğü arkadaşlar şudur. S'nin karesidir. Şurası da küçüktür. Ve şurası da ortanca mıdır? Ortanca. O zaman şöyle bir şey yapabilirim. Ben bunları L G S'yi sıralamaktansa L'nin karesi, G'nin karesi, S'nin karesini sıralamam sağlıklı. Çünkü arkadaşlar karelerini aldığımız zaman sayılar, zaten sayılarımız pozitiftir farkındaysanız. Karelerini aldığımız zaman da yine pozitif olacak. Ya karelerini sıralasam, e, sıralayayım arkadaşlar ya da L G S'nin kendisini. Ama benim karelerini sıralamam daha çok işime geliyor. Çünkü ortak bir dokuzları var. O zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz? En küçüğümüz kimdi? S kare ise o zaman ben buraya ne yazayım arkadaşlar? S en küçüğüdür. En küçüktür. Sonra ortancamız G kareydi. O zaman G'miz en küçük ortancadır ve de kök yirmiden kaynaklı olarak da arkadaşlar L kare en büyük olduğu için L'miz en büyüktür diyorum. Böyle bir sıralama yapabilirim. Bu sıralamayı kareler üzerinden götürmemiz sebebi arkadaşlar zaten L, G, S hepsi nedir? Hepsi arkadaşlar pozitif oldukları içindir. O yüzden kareler de pozitif olacak olduğu için ben bunları kareleri üzerinden sıralamış bulundum. Bunu bütün hepsi için yapabilirsiniz ama dikkat edeceğiniz nokta şu arkadaşlar. Bizim burada burada anlatmaya çalıştığım aslında şu açılımlar falan değil. Siz bu açılımları biliyorsunuz ama farkındaysanız şuralara bakın lütfen. Sizin L'nin değerleri dört ve beş. Kaç yapıyor arkadaşlar? Karekökten kurtuldukları zaman kaç yapacak? Hop dokuz yapacak. Devam ediyorum. üç ile altıyı gördünüz mü? Bunlar karekökten kurtuldukları zaman zaten bize dokuz diye gelmiyor mu karşımıza? Bunların da içlerin toplamı dokuz yaptı arkadaşlar. Devam ettim. iki ile yediye baktığınız zaman iki ile yedinin de toplamları doğruca kaç yapıyor? Doğruca dokuz yapıyor. O yüzden aslında karekökten kurtulduktan sonra şu bölgeler arkadaşlar, şu bölgeler daima beş, dört daha dokuz Kareden dolayı çıkacak altı, üç daha dokuz, yedi, iki daha dokuz. Ama belirleyici olan neresi tam olarak arkadaşlar? Tam olarak belirleyici şu bölge. Yani köklerin çarpımının iki katı. O zaman kökleri çarptım. Zaten iki katlarını alıyorum. Buralarda bizim için önemli değil şu an için. Ama kareköklü ifadeleri çarptığımız zaman dört kere beş kök yirmi. Kök üç ile kök altıyı çarptınız kök on sekiz. Kök iki ile kök yediyi çarptınız kök on dört. O zaman bizim sıralamadaki şartımız şu. Eğer ki soru kalıpları böyleyse ve hepsi pozitifse ne yapacaksınız? Karelerini alacaksınız. Zaten karelerini aldığınız zaman ortak dokuzlarınız çıkacak. Ortak iki çarpanınız çıkacak. İçerisi bakın iki kere yedi on dört en küçüğüydü. üç kere altı on sekiz ortanca, dört kere beş yirmi en büyük. O zaman bu tarz sorular karşınıza çıktığı zaman direkt yapacağınız şu. Arkadaşlar içeridekileri çarpın. En büyük değer kök yirmi çıktı ya, bu en büyüktür diyeceksiniz. iki kere yedi on dört en küçük geldi. O zaman en küçük değerdir diyeceksiniz. Buraya da ortanca, ortanca diyeceksiniz. Umarım yardımcı olur. Ee, zor bir soru değil. Sadece kendimize bir pratik geliştirmeye çalışalım. Bunu bütün sorularda yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.